Hakan Ertan iyi günler diler. Merhabalar. Güzel memleketin güzel insanları. Tasarım ruhu. Ürün marka hizmette her konuda, her yerde, dünyanın her merkezinde ortaya bir ihtiyacımızı karşılayacak her materyalde bir tasarım ruhu vardır. Bir yerlerde saklıdır. Tekstilde, oyuncakta, plastikte, mücevherde veya terzilikte, her şeyde. Kuaföre gidiyoruz, herhangi bir şey alıyoruz. Bu sanatsal bir şey olabilir, kültürel tarzda oluşturulmuş bir tasarım ruhu olabilir. Her şeyde tasarım ruhu var. Ruh ve tasarım değil, tasarım ruhu. Bir defa her şey düşüncenin bir ürünü. Burada mühendislik, akıl, girişimcilik ve her şey insanı mutlu etmek için. Dünyadaki en büyük sektör kadınlara hizmet ediyor. Erkeklerin sürekli kullandığı ürünler istatistikler gösteriyor ki çok az. Veya erkekler çok fazla para harcamıyorlar. Kadınlar kendilerine ihtiyaçlarını karşılayacak renginden modeline, tasarım ruhundan ürüne ve fiyatına, boyutuna, işlevselliğine ve ihtiyaçlarını karşılamak için kaliteli ürün arıyorlar. Kaliteli ürün, kaliteli insandan geçer. Herkesin emeği, göz nuru, varını yoğunu ortaya koyduğu o güzel eser, tasarım ruhuyla beraber önünüze mamul ürün veya ihtiyacınızı karşılayacak herhangi bir şekilde size özgü bu araba olabilir, ev olabilir, bir şehir plancılığı olabilir. Kişiye göre artık dünyada özel tasarımlar başlıyor.
Basit yaşamda mutluluk var. Paranın karşılayamadığı tek şey insanın kalbini ve düşüncesine sahip olmak. Bu o kadar basit değil. Orada bile tasarım ruhunda bize ait verilen annemizden babamızdan geçen eğitim, bilgi, kültür, hayattan beklentimiz, toplumun sizden istedikleri birçok şey saklı bir yerlerde. Peki ne yapmalı? Bir defa ne istediğini bilmeli. Ya kafanızda çözün ya kalbinizde çözün, sokağa çıkmadan, alışverişe gitmeden. Karar vermekten geçer bu. Nereye gideceğinizi, ne yapacağınızı lütfen önce kafanızda çözün. Zorlanıyorsanız duygularınıza başvurun, kalbinizde çözüm arayın. Her şeyde bir tasarım ruhu vardır. Yaradan'ın en güzel eserim dediği insanoğlu, kainatta bir benzeri, bir eşi olmayan muhteşem bir varlıktır. İnsan olmak bir meziyettir. Her insan geçmişten geleceğe, elinde ne var? Varlığı var. Bir defa ne istediğini bilmeli. Tasarım ruhu, eğitim, bilgi, kültür, görgü, istikrar ve ailenin size verdiği en güzel sermayedir. Kimi insan küçük bir mücevhere tasarım ruhuyla hayat verir. Kimi insan bir arabaya. Bazı insanlar vardır ki öyle bir şeylere dokunurlar ki can hayat verirler. Hayatın size sunduğu en güzel hediyedir tasarım ruhu. Lütfen bunun için düşüncenizi, kalbinizi ve isteklerinizi, düş kurun, hayallerinizi özgür bırakın, zengin kılın. O zaman ortaya muhteşem eserler ortaya çıkartırsınız. Tasarım ruhunun zengin olduğu çok güzel bir dünya diliyorum. Düş kurun, hayal edin ve tasarlayın. Sevgiyle kalın.